Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım çok ama çok iyisinizdir. Bugün sizlerin, yani sevgili Başakların ilişki açılımıyla birlikte olacağız. Bakalım gündeminizde neler var, hangi enerjilerle bu haftaya giriyorsunuz? Acaba size bu haftanın enerjileri ne yönde olacak? Bunlara bakacağız. Zamansız zamana niyet ederek açtım. Dileyenler yükselen veya ay burcunu, hatta partnerinin burcunu bile dinleyebilir. Şimdi deste altına baktığım zaman da sizler sanki bu ilişkiyle ilgili birini bekliyorsunuz, bir şey bekliyorsunuz, bir hareket, bir kıpırdama, e, sevdiğiniz kişinin yolunu beklemek de olabilir bu. Ondan size gelecek bir adımın atılmasını da beklemek olabilir. Ya da hayatınızda biri yoksa böyle hayallerinizdeki kişiyi bekliyor olabilirsiniz sevgili Başaklar. Burada aynı zamanda siz bu kişiyi beklerken ya da bu, bu dilediğiniz şeyi beklerken e, aynı zamanda hani hep doğru zamanı kolluyorsunuz. Hep doğru zamanı kolluyorsunuz böyle. Ya da sanki sizi böyle e, evren bir şekilde doğru zamanı, e, doğru zamanda olacak diye sanki böyle sizi bekletiyor. Öyle bir mesaj alıyor olabilirsiniz. Hani e, yani bunu rüyalarınızda ya da yaşadığınız durumlarda eğer böyle bir ilerleme kaydedemiyorsanız, bir yavaşlık varsa sanki böyle doğru zamanı beklemeniz gerektiği size bir şekilde hissettiriliyordur sevgili Başaklar. Şimdi deste altına buraya ateş grubundan Koç, Aslan, Yay burcuna mensup bir kadın ya da bir erkek geldi. Ee, bu sizin düşündüğünüz kişi olabilir, partneriniz olabilir veya siz kendiniz de olabilirsiniz arkadaşlar. Neden? Çünkü ateş kartları harekete geçme kartlarıdır. Belki de sizin şu anki ruh haliniz ateş enerjisine bürünebilirsiniz ve tıpkı bir aslan, koç, yay gibi e, risk alma, harekete geçme, artık böyle bir şeylere start verme enerjisine girebilirsiniz olarak görüyorum. Ama dediğim gibi çoğunluk için Koç, Aslan, Yay burcuna mensup bir kişi gündeminizde olabilir. Ya da bir şeyleri başlatmakla ilgili bir gündem olabilir. Evet, şimdi bakalım neler göreceğiz. Bu kişi Aslan burcu olabilir. Büyük çoğunluk için söylüyorum bunu. Burada güç kartı aslan, aslanı dizginleyen bir kadın geldi çünkü. Hmm. Evet, diğerlerini de açacağım.
Kart düştü. Evet, demek ki olaylar çok ani gelişecek ki kart kendini attı arkadaşlar. Evet. Şimdi hemen yorumlamaya başlıyorum. Arkadaşlar sizin bir kere aranızı şifalandırmanız gereken bir durum yaşanmış. Bazı arkadaşlarımız küsmüş, e, hatta böyle tartışmış olabilir. Bir fikir çatışması, bir yanlış anlaşılma ya da böyle e, aranıza böyle soğuk bir enerji girmiş sanki. Birbirinizi böyle yaralamış e, olabilirsiniz arkadaşlar. Burada böyle sanki birileri birilerini kılıçtan geçirmiş olarak görünüyor bakın. Evet. Şimdi siz kılıçtan geçirmiş olabilirsiniz sevgili Başaklar. Neden? Çünkü bu kişi biraz böyle diyor ki çok yaralandım diyor. Çok yaralandım. Artık diyor böyle hareketlerime dikkat ediyorum. Tedbirli davranmaya karar verdim. Bir kere e, ağzım yandı ya artık tamam. Bundan sonra diyor bir daha ağzım yanmasın. Bir daha istemiyorum diyor böyle bir tartışma, böyle bir laf dalaşına girmek ya da kalp kırıklığı yaşamak istemiyormuş. Çünkü kendi kalbi kırılmış. O yüzden de kendisini koruma altına almış ki benzer bir durum yaşa, yaşamak istemediği için arkadaşlar. Hani deriz ya hep sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer. Aynen öyle davranıyor bu kişi ve e, bazı durumlarda da böyle pes etmeme enerjisi taşır bu kart. E, böyle tutumundan, inadından vazgeçmemektir, pes etmemektir. Aslında böyle sabrı taşmıştır ama yine de pes etmemektir. Bu anlama da gelir. Ama çoğunlukla en çok da en birincil anlamı kendini koruma altına almaktır arkadaşlar. Kendini koruma altına almaktır. Bakın arkasına bir sürü değneğini almış. Yani etrafını çemberlemiş bu kişi, koruma altına almış. Elinde de bir değnek tutuyor. Halbuki o sırada yaralı, böyle yeni yeni iyileşmiş. Elindeki değnekle de diyor ki her an diyor bir saldırıya uğrayacak olursam diyor bu sefer ben de bunu geçiririm diyor. O yüzden hazırlıklıyım diyor. Çok da fazla böyle hareket edemiyor, çekimser davranıyor. Ee, tekrar göze alamıyor sanki. Hani diyor ki tekrardan başlatsam tekrardan aynı şeyleri yaşarım. O yüzden e, şu anda hiç adım atamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum diyor sanki. Ya da bu kişi siz olabilirsiniz bakın. Bazen bu taraf için e, çektiğim sizi yansıtabilir. Sizin için çektiğim taraf karşı tarafı yansıtabilir. Olabiliyor böyle şeyler. Şimdi bir taraf bir tarafı dediğim gibi laflarıyla, sözleriyle bir konu hakkında uzlaşmazlık yaşadığı için, bir fikir çatışması yaşadığı için ya da olaylara farklı açılardan bakamadığı için bir tartışma yaşanmış olabilir arkadaşlar. Sizin aranızda bir kırgınlık var mı? Var dedik. Siz bu kişiyi bekliyor musunuz? Bekliyorsunuz. İstiyor musunuz? Evet, istiyorsunuz. Diliyorsunuz hatta bu kişiyi. Bu kişi ne dedik? Koç, aslan, yay olabilir dedik. Ee, aslan enerjisi gelmiş. Hatta bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Aslında birbirinizi, birbirinizi seviyorsunuz ama şu anda bir ikilem içindesiniz. Acaba barışsak mı, barışmasak mı? Adım atsam mı, atmasam mı diye böyle bir e, enerji var. Burada taraflardan biri gücü eline almak istiyor. Birisi diğerini kendi kontrolü altına almak istiyor. Onu dizginlemek istiyor. Ona hükmetmek isteyen bir kişi var burada. Bu kişi siz misiniz acaba yoksa karşı taraf mı bilmiyorum. Ee, yani burada bazıları için de şunu söyleyebilirim. Kendi içindeki öfkesini, duygusunu dizginlemeye çalışan ya da kendi kıskançlıklarını, kendi o hissettiği şeyleri, hani kendi içindeki canavarı, şimdi burada aslan, içimizdeki aslanı, sonuçta aslan vahşi bir hayvandır. İçimizdeki o vahşi hayvanı dizginlemeye çalıştığımız bir durumdan mı geçiyoruz? Ya da biz bu kişiyi, bu erkeği ya da bu kadını benim dediğim olacak, ben istediğimi yaparım, sen benim dediğimi yapacaksın, dediğime geleceksin diyen bir taraf var burada. Ee, ve bir şeylerin şifalandırmak istiyorsunuz arkadaşlar. Karşılıklı olarak şifalandırmak istiyorsunuz. Taraflardan biri bu konuda çok kararsız olarak görünüyor. Önünü göremiyor. Acaba adım atsam mı atmasam mı diye tekrardan bir ilişki başlatmak için e, hatta böyle bir teklifle gidebilir. Siz ya da karşı taraf bir teklifle gidebilirsiniz. Bu kişi aynı zamanda yengeç, akrep, balık da olabilir. Bunu da söyleyeyim. Ee, ve e, sanki taraflardan biri istemeyerek diğerinden vazgeçmiş gibi görünüyor. Yani diyor ki bu duruma diyor beni sen getirdin. Beni mecbur bıraktın diyor. Sana arkamı dönmek zorunda kaldım diyor. Ya duygusal olarak arkasını döndü ya da gerçek anlamda bu ilişki bitti dedi ve bitirdi. Yani böyle bir enerji var. Ama yine de sizin e, aşk hayatınızda bir iyileşme olacak mı? Evet, olacak sevgili Başaklar. Çünkü çok fazla şifa enerjisi, iyileşme enerjisi geldi buraya. Her ne kadar böyle aranızda soğukluk olsa bile birbirinize karşı adım atmak istiyorsunuz. Yani öyle bir enerji görüyorum.
E, tekrardan bir kapı açılacak sizin için. O kapıyı siz de tabii tıklayabilirsiniz karşı tarafa. E, ona tekrardan duygunuzu sunabilirsiniz. Çünkü burada bir pişmanlık enerjisi de görüyorum. Yani taraflardan biri yaptığı şeyden dolayı pişmanlık duymuş ve e, diğerinin kalbini almak istiyor aslında. Ve sizin aranızda aşk var mı? Evet var. Tekrar olacak mı? Evet olacak arkadaşlar, sevgili Başaklar. Bakın büyücü kartımız, yani büyücü nedir? İstediği şeyleri yapabilendir. İstediği şeyleri e, manevi bilgisiyle ve maddi yetenekleriyle, maddi derken hani burada çabasıyla, görünür kılacak şeylerle. Mesela birisi için çabaladığınızda, e, mesela gidip ona evlilik teklif ettiğinizde, yüzük taktığınızda bu maddesel anlamda bir şey yapmak oluyor. Bu buradaki büyücü maddesel anlamda da hazır bunu, bunu yapabilmek için. Manevi anlamda da, yani zaten karşı tarafı da iyi tanıdığı için nasıl davranması gerektiğini biliyor ve diyor ki evet şu anda şartlar uygun, bir şeyler başlayabilir aramızda diyor ve sizin aranızda çok aniden tekrardan bir aşk başlıyor arkadaşlar. Zaten aşk varmış da hani bunun itirafı, tekrardan birlikte olalım. Bak biz birbirimizin sonsuzluğuyuz. Yani biz bitemeyiz. Bizim aramızdaki hiçbir şey bitmez diyor ve tekrardan bir şeyler sizin için başlıyor enerjisinde görünüyor arkadaşlar. Evet, bir adım atma durumu var, ikilemde kalma durumu var. Kendinizi böyle bastırmış olabilirsiniz, çok beklemiş olabilirsiniz. Ya da karşı taraf kendini çok bastırmış olabilir size adım atmamak için. Doğru zamanı beklemiş olabilir. Taraflardan biri bunu çok dilemiş ve bir barışma durumu olacak. Sizin aranızdaki en büyük engel pasif bekleyiş. Ee, bazıları için pasif bekleyiş, bazıları için belirsizlik, bazıları için saklı sırlar olabilir. Sizin aranızdaki en büyük engel bu olmuş olabilir. Aynı zamanda ikilemde kalmak olabilir. Ee, ve açığa çıkmamış şeyler sizin aranızdaki en büyük engel olmuş olabilir. Bazıları için de çok az bir kısmı içinde anne engeli olmuş olabilir olarak görüyorum sevgili Başaklar. Ama güzel geldi mi? Güzel geldi. Evet, buradaki enerjilere baktığımda Koç burcu var, İkizler var, e, Yengeç, Akrep, Balık var, Aslan, Yay var. Evet, bu burçları görüyorum. Belki başka burçlar da vardır ama bunlar daha baskın geldi sevgili Başaklar. Evet, eğer benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız kanalıma abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz. Her birinizi sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.